Aziz Mor Ahron, Roma İmparatoru birinci Konstantin'in kızını iyileştirdiği için ona bir takım hediyeler gönderiyor. O da bu hediyeleri kabul etmiyor ve Konstantin'den buraya bir manastır yapılmasını rica ediyor. Doğu Roma İmparatoru birinci Konstantin de Aziz Mor Ahron adına bu manastırı inşa ediyor. Şimdi bizlere manastır hakkında bilgileri aktarmak için Işıklar Köyü'nden buraya kadar bizlere rehberlik eden Sabahattin Boğan Bey'den bir takım bilgiler alacağız.
Mor Ahron Işıklar Köyü'ne bağlıdır. on iki yirmi sene evvel Mor Ahron daha güzel bakımlıydı. Define, defineciler tarafından tahrip edildi, yıkıldı, döküldü. İçerisinde Meryem Ana'nın resimleri vardı. Daha güzeldi, daha görkemliydi.